Efendim ayağınıza sağlık. Tekrar bekleriz.
Teşekkürler, iyi günler.
İyi günler. Afiyet olsun.
Bu saatte bile tıka basa dolu dükkan. Ne yapıyor da bu kadar müşteriyi çekiyor bu adam yahu? Bir köfte alana çorba bedava. Tabii ya, kampanya. Yani devir ekonomi devri. Kampanya yaparsan gelir müşteri.
Acıktım ya. Şurada birer çorba mı içsek?
Acıktıysan çorbacı Selim'e gidelim. Hem kampanya yapmış. Bir alana bir bedavaydı.
Ya ona gidelim o zaman. Birer çorba parası cebimizde kalır.
Bak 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 sen. Selim'e bak. Kampanya yaptın demek.
Efendim çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık efendim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Şuraya bak.
Oo, hoş geldiniz efendim. Buyurun.
Kampanyayı duyan gelmiş. Ben de diyorum müşteri neden duruldu?
Ekmek hemen getiriyorum efendim. Hemen.
Hemen bir akıl düşün Salim.
Buyurmaz mısınız? Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Neredesin sen birader?
Abi arabayı götürdüm ya, logolar giydirilecek.
İyi de sabahtan beri dükkan doldu doldu taştı. Tek başıma yetiştim herkese. Müşteri gitti. Koşa koşa ortaya çıkıyorsun.
Dükkan mı doldu taştı?
Ha, Salim dükkanı açtığından beri gelmedik müşteri geldi. İkinci tencereye kaynattım. Ama müşteri birden kesildi ya.
Abi maşallah da nasıl oldu o iş?
Kampanya. Tevekkeli ondan.
Ya ne sandın oğlum sen Selim abini? Bir süredir tencereyle kaynatıyorduk çorbayı ama artık kazanı çıkartma vakti geldi.
İnşallah da abi sen yine de çok acele etme. Ben demin gelirken gördüm Salim de kampanya yapmış.
Dert etme. Ben gördüm onu. Köfte alana çorba bedava. Ben de bir çorba alana bir çorba bedava kampanyası yaptım. Müşteri doldu doldu taştı. Şu an bir kesildi ama ne acaba?
Abi sanırım Salim senin kampanyanı görmüş. Senin kampanyanın üstüne yeni bir kampanya yapmış. Öğrenci menüsü demiş, sınırsız içecek demiş, dükkan çakılıydı.
Ya demek öyle. O zaman biz de aile menüsü yapalım. Tatlı da ikram diyelim.
Abi dur, öyle kârı zararı hesaplamadan kampanya yapılır mı?
Yapılır yapılır. Baksana müşteri kampanyasını beğendiği dükkana gidiyor. Demek ki sadece kampanya yapmakla kalmayacağız, anında duyuracağız millete.
Duyuracağız mı? Nasıl abi?
Orasını sen bana bırak.
Duyduk, duymadık demeyin. Çorbacı Selim'de dev kampanya. Çorbacı Selim'e ailece gel, hesabın yarısını öde. Üstelik tatlı da ikramımızdır. Çorbacı Selim, eyle. Çorbacı Selim, Çorbacı Selim, Çorbacı Selim. Dev kampanya Selim'de.
Çorbacı Salim'den dev kampanya. Çorbanı bugün iç, hesabı ay başında öde. Salim, aile olan.
Ey ahali! Kampanya güncellemesi geldi. E ile olan çorbacınızdan, yani çorbacıların kralı Çorbacı Selim'den dev kampanya. Eskiden yemek alana tatlı ikramdı. Şimdi tatlı alana yemek bedava. Haydi Ali, Çorbacı Selim'e koşun. Koşun, dev kampanya.
Duyduk duymadık demeyin. Çorbacı Salim'de yeni bir dönem başlıyor. Çorbacı Salim'de ne yersen ye, sadece salatayı öde.
Çorbacı Selim'de kampanya. Ekmeğini öde, çorba bedava kampanyası başlamıştır. Duyduk duymadık demeyin.
Çorbacı Salim'de şok kampanya. Sadece suyu öde kampanyamız başlamıştır.
Çorbacı Selim'de dumping, dumping, dumping. Çorbanı şimdi iç, ödemeyi altı ay sonra yap.
Duyduk duymadık demeyin. Şok kampanya Çorbacı Salim'de. Çorbanı şimdi iç, peşin fiyatına dört taksitle öde.
Duyduk duymadık demeyin. Çorbacı Selim'de çorbanın kasesini yıkarsan çorba sadece yirmi lira.
Dumping, dumping, dumping. Çorbacıların kralı Salim'de çorba sadece on beş lira.
Duyduk duymadık demeyin. Çorbacı Selim'de çorbanın kasesi sadece on lira.
Şuraya bak ya. Adamla didişeceğiz diye sermayeyi kediye yükledik. Beş liraya çorba satacak halimiz yok ya. On liraya düştü çorbayı. Aa, on liraya düştü çorbayı. <laughs> Tabii ya. On liraya düştü çorbayı.
<laughs> Harika iş çıkarttım. Kampanya dediğin böyle yapılır işte. Pes etti gitti. Veysi, çıkart kağıda yazas çorba on lira diye.
on lira mı? Abi on liraya çorba mı olur? Maliyeti hesapladın mı?
Yo, sadece kampanya yaptım. Görsen bir o kırıyor, bir ben kırıyorum. Bir o kırıyor, bir ben kırıyorum. Kampanyalar havada uçuştu. Ne biçim kampanyalar döndü. Ama sonunda ben kazandım. Kıstırdı kuyruğunu gitti Salim Efendi.
Selamun aleyküm.
Geldi Salim Efendi.
Aleykümselam.
Tebrikler Selim kardeşim. Çok iyi kampanya yapıyorsun. Yetişemedim hızına.
Yo yo yo, sen de çok iyiydin. Ama işte akıl akıldan üstündür.
Öyle öyle. Kampanya konusunda benden daha ustasın. Ha işte böyle. Kampanyayla filan rekabet edelim. Zabıtaya şikayet edene kadar.
Şikayet mi?
Ya bilmezden gelme. Kaldırımdaki masaları şikayet etmişsin.
Etmedim. İşgaliyesini ödemediğin yeri kullanman hak değil. Lakin bunu şikayet edecek kadar da sinsi değilim ben.
Neyse ne. Zabıta geldi. Kaldır masaları dedi, kaldırdım. Devletin kanunu, boynumuz kıldan ince. Ama ben şimdi onun için gelmedim. O meseleyi başka zaman hallederiz.
O zaman iftira atmadan söyle düzgünce neye geldiysen.
Şimdi bir kase çorbayı on liradan veriyorsunuz öyle mi?
Vereceğim. Laf ağızdan bir kere çıkar.
Kaç kase çorba çıkar tencerenden?
Kazanla yaptım. Yüz kase net çıkar.
Yüz. Ne yapar on liradan?
Bin.
Hah.
Ne bu?
Bin. Say.
Bin.
Sen de şunu al, bir çorba içersin. Bütün çorbanı satın alıyorum. Kazanı da akşam geri getiririm.
Sıcak. Aman dikkat edin. Hayırlı işler.
Veysi, ya akşam kazan almaya gittiğimizde bu herif kazanınız öldü derse ne yapacağız?
Desin abi. Desin, kazandan da olalım da bir aklın başına gelsin. Bir vesveseye kapıldın gidiyorsun. Bir kendine gel ya.
Dur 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 dur. Şu Salim'i yeneyim, ondan sonra gelirim kendime. Şuna bak. Bütün kampanyaları iptal etti. Baştaki kampanyaya geri döndü herif.
Köfte yiyene çorba bedava. Adam köftesini satıyor, bedava çorbasını bize ikram ettiriyor neredeyse. Senin yapacağın kampanya bu kadar olur Selim abi. Adamın bedava çorbasını biz üstlendik ya.
Vallahi öyle oldu. Niye öyle oldu ya o iş?
Kör inada kapıldığın için olabilir mi abi?
Ne iyi ettik diye dışarı çıktık. Hiç evde durmak istemiyorum. Duvarlar sanki üstüme üstüme geliyor.
Orhan, ne olur dert etme bak bu kadar. Gün doğmadan neler doğar. Ya senin canından değerli mi ki bu iş?
Ya doğru söylüyorsun hanım da. Çocuk gelecek, e bize para lazım.
Olsun, kısmetiyle gelir o hayırlısıyla.
Hiç. Sen canımızı sıkacağına ara Şahab'ı da çay söyle getirsin. <laughs> İş dediğin bulunur hayırlısıyla.
Tamam abi, söylüyorum. Alo. Şahap biraderim. Parka dört tane çay getirir misin? Tamam, tamam sağ ol. Getiriyor abi.
A abi, biz paket servisini ne zaman başlatacağız?
Başlattık. Bugün ilk siparişimizi aldık. Veysi ilk siparişi götürdü. otuz lirada bahşiş vermiş adam.
Oo iyiymiş. Eleman lazım olursa haber et abi. Malum boştayım.
Ederiz ederiz. Yalnız Anya sokağın siparişini Konya sokağa götürmek yok ama.
Ya abi.
Yo yo bırak hanım eğlensin. Hay, haklıdır. Yani sen insanlara böyle koz verirsen onlar da böyle makaraya sararlar işte.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Aleykümselam. Oo Burhan'ım sen mi getirdin çayları ya?
Ha, Şahap bizimkilerin siparişi deyince ben getireyim. Belki iki kelam bir şey konuşuruz dedim.
Salim abin kızmasın sohbet ediyoruz diye.
O nasıl laf abi öyle ya?
Latife ettim. Hani geçen gün kırgın mıyız diye sordun, telefonun çaldı konuşamadık ya. Konusu açılsın da ben de sorunumuz yok diyeyim dedim.
Dilin sorun yok diyor ama tavırların sorun var diye bağırıyor abi.
Hayda, olur mu canım öyle şey? Hani bugün biz davulcu atışmasında karşı taraftaydık ya. Yani rakip gibi bir şey olduk. O yüzden söyledim.
Yok abi, ben kimsenin tarafında falan değilim. Ben kendi tarafımdayım. Orhan belki senin tarafında olmuş olabilir. Ama ben Salim abi benden rica etti. Parasında da anlaştık. Ben öyle çıktım davula.
Burhan, özür dilerim. Seni incittim galiba.
Bak abi, beni karıştırmayın böyle meselelere. Ben daha yeni evlendim, yeni taşındım. Yeni bir dikiş tutturmaya çalışıyorum. Neyse. Hadi akşam akşam tadınızı kaçırmayın ben. İyi akşamlar.
Burhan, Burhan biraderim dur iki dakika Burhan.
Şey yenge ben de bir bakayım geleyim.
Ebe Selim. Şimdi ne diyeyim ben sana?
Ne dersen de hanım. Ben Orhan'a takıldığım gibi ona da takılayım dedim ama...
Orhan'a takılman da hata zaten. Çocuk işini kaybetmiş, canı burnunda zaten. Sen tutmuş iğneleyici şakalar yapıyorsun. Aziz Allah. Tamam, hadi sen camiye git namazını kıl. Ama dönüşte beni Sema'dan al olur mu? Yolda biraz konuşuruz.
Tamam hanım.
Ya sabahki gümbürtünüz neydi öyle Selim ya? İndirim üzerine indirim yaptınız ya.
Ya sorma hocam. Kampanyaydı indirim derken bir kazan çorbayı bin liraya verdik gitti ya.
Selim, iyice oyuncak ettiniz işi ha.
Abi ben yılların esnafıyım. Müşterim karşı tarafa geçince benim de bir şey yapmam gerekmez mi?
Fatih Sultan Mehmet'in esnaflarla ilgili bir anısı rivayet edilir. Hiç kulağınıza çalınmadı mı?
Hangisi hocam?
Hani Fatih çarşıya iner, bir top kumaş alır ama esnaf ikinci kumaşı satmak istemez.
Niye?
Çünkü ilk top kumaşı benden aldın, ben siftah ettim. Diğerini de komşumdan al da o da siftah etsin diyor.
Ha tamam tamam ben bunu biliyorum ya. Hatta ahilik geleneğimizin en güzel örneklerinden biridir bu.
Ha biliyorsun yani.
Tabii tabii.
Ahiliği de duydun. Geleneği de biliyorsun. Ha, iyi peki.
Tabii hocam Allah'a şükür. Sen şimdi, şimdi sen niye böyle dedin ya?
Hiç bilmem. Niye öyle dedim?
Selim, biliyor gibi davranmıyor olmanla ilgili olabilir mi acaba?
Abi iyi de biz kötü bir şey yapmadık ki, kampanya yaptık. Daha fazla müşteri çekmek için.
Daha çok müşteri gelsin diye mi yaptınız? Yoksa onlara müşteri gitmesin, bize gelsin diye mi yaptınız? Yani sence ikisi arasında da ciddi bir fark yok mu Selim?
Sanırım var hocam.
Sanırım değil, kesin var.
Peki senin yaptığın sence hangisine daha yakın?
Sanırım işleri çığırından çıkarttık hocam. Haklısınız. Allah sizden razı olsun. Bundan sonra Salim'le didişmek yok. Sadece kendi işime bakacağım. Kendi işimi daha iyi, daha güzel nasıl yaparım onun derdine düşeceğim. Neyse, ben kalkayım. Esra'yı alın. Esra sizdeydi abi.
Abi ben de seninle geleyim. Hadi hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hadi güle güle. Hadi Allah'a emanet olun. Ha. Ah hocam. Ya bu çocukları ne yapacağız hocam? Hayır ben yani Orhan'la mı ilgileneyim, Selim'e mi bakayım? Şaştım kaldım vallahi. Selim'e diyorum ki ya sen büyüksün, bunların abisisin. Çocukları ona emanet ediyorum. Dönüp bir bakıyorum. Oho! Çocukla çocuk olmuş hocam. Hayır Veysi'ye diyorum. Sen aklı başında adamsın bak, işindesin, gücündesin. Ondan sonra dönüp bir bakıyorum hocam. Hey, ilk Veysi boşlamış işleri. E Orhan desen zaten öyle.
Ah, gel de Tekin dede yarama değil mi Muharrem abi? Allah mekanını cennet etsin inşallah.
Ah hocam ah, sorma sorma. Ya ben zaten uydum akıllının tekiyim. Tekin abi Allah rahmet eylesin ne güzel bizi böyle çekip çeviriveriyordu ya.
Ha, yok estağfurullah Muharrem abi.
Hayır bunların böyle kendi aralarında didişmeleri neyse de ev, evlerimiz yan yana. Ya aynı avluya bakıyoruz hocam. Evde de dirlik düzen kalmadı ki. Yani bir şey böyle bir kıvılcım alevlendiriverecek diye ödüm kopuyor ha.
Yapma ya. Mesele o kadar ciddi mi?
Vallahi mesele ne? Ben henüz onu da bilmiyorum. Ama ciddiyet dersen yani o işte sınırlarda geziyor öyle yani.
Deme ya.
E öyle tabii hocam. Yani öyle değil mi? Ya Veysi'yi öyle kelepçe melepçe alıp götürdüler. Ee, yani sence de bu büyümeye meyilli bir iş gibi durmuyor mu? Ha? Yani konuşmak da kâr etmiyor ki, ben anlamadım gitti.
Ya e, Muharrem abi müsaade edersen ben bir gidip konuşayım istersen ha.
Vallahi keşke hocam. Keşke çözüm olsa da gitsen konuşsan ne güzel olur. Hem sonra neticede yani biz aynı mahallenin insanıyız. Ya arabuluculuk da sevaptır yani, öyle değil mi?
Öyle, öyle tabii Muharrem abi.
Keşke bir çözüme kavuşsa ya.
İnşallah Allah'ın izniyle o da çözülür abi.
İnşallah.
Neden böyle oldum ben? Şirazem iyice kaydı. Burhan'ı gücendiriyorum. Orhan'ı, Veysi'yi.
Bana sorarsan benim bir fikrim var ama söylersem kırılmaca darılmaca yok, tamam mı?
Aşk olsun Esra. Kötülüğüme laf edecek değilsin ya. Hatalarımı söylemek senin en doğal hakkın.
Tamam. O halde dinle. İşe güce kendini çok kaptırdın Selim. Yalan dünyanın telaşesiyle fazlaca meşgul olmaya başladın.
Öyle mi dersin?
Orasını sen bileceksin. Dert etmiyormuş gibi görünüyorsun ama içten içe kafana takıyorsun meseleleri. Sonra da böyle durduk yere patlayıveriyor işte. Dilin kemiği yok Selim.
Bilmem. Hiç böyle düşünmemiştim. Haklı olabilirsin.
Bak Selim, hataları örtmekte gece gibi olmalıyız. Sen istediğin kadar şakaydı de ya da başka bir şey söyle, fark etmez. Ama söylediklerinin karşıdakini kırmayacağından, incitmeyeceğinden emin olabilir misin? Bir adım sonrası kibre kapılmak olmaz mı?
Doğru.
Selamünaleyküm Salim kardeşim.
Aleykümselam hocam. Nasılsın?
Hamdolsun, iyiyim. Hayırdır masa sandalyeleri kaldırıyorsun?
Zabıta kaldır dedi. Şikayet etmişler.
Allah Allah. Neyse, alışabildin mi mahalleye?
Tıngır mıngır. Alışacağız hayırlısıyla.
Salim, ben de ilk mahalleye geldiğimde hemen kendimi aileden biri gibi zannetmiştim. Yani Muharrem abi, Orhan.
Aman hocam. Onları öveceksen hiç girme o işe.
Yok, kimseyi övmek gibi bir derdim yok kardeşim. Ama senin onlarla bir derdin mi var?
Yo, benim kimseyle derdim yok hocam. Onların da benimle derdi olmasın. Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Ha, birine akıl vereceksen git o Selim'e ver. Öyle zabıtaya falan şikayet etmekle olmaz o iş.
Selim mi? Selim mi etmiş şikayet? Yani gözünle gördüğün kulağınla duydun mu?
Selim de ise Veysi'dir. Yoksa kimin ne işi olsun benim masamla?
Yani Salim, emin olduğun konuların üzerinde bile düşünmen gerekirken böyle emin olmadığın bir konu üzerinde suç isnat etmek doğru mu?
Hocam hani moda bir laf var ya. Öyle olduğuna eminim ama kanıtlayamam. O hesap. İçim biliyor.
Yani Salim, bir zan üzerine karşı tarafı töhmet altında bırakmak, Allah korusun, kul hakkına girmektir bu.
Bak hocam, biz de çocuk değiliz. Hayat okulunu beş kere bitirdik. Yani biz de biliyoruz kim ne yapar, ne eder.
Bak Salim, bir ayet-i kerimede hakkında bilgi sahibi olmadığın bir şeyin ardına düşme. Çünkü kulak, göz ve kalpten her biri bundan sorumludur diye buyurulmuştur. Sen sen ol, delilin, kanıtın olmadan birini suçlama.
Delil mi istiyorsun hocam? Dükkanıma gelip yakama yapıştılar. Kanıt mı istiyorsun? Evimin avlusunda üzerime yürüdüler. Kıraathaneye giderim, kovmaktan beter ederler. Ya bunların bana düşman olduğunu daha nasıl kanıtlayayım size?
Ya kardeşim bunlar ne diye düşman olsunlar sana?
Selim, dükkanı açtım ya, kabullenemedi. Hanım evde tarhana yapıp satıyor, onu da kabullenemediler. Ya hepimiz bunların hesabına mı çalışalım hocam?
Peki Salim peki. Muhabbet sohbet hiç hoşlanmadığım bir yere gidiyor. O yüzden uzatmayacağım kardeşim.
Selametle hocam.
Allah hidayet versin.
Bak belediye şikayet edince nasıl topluyorlar masayı.
Allah'ım sen büyüksün.
Buyurun buyurun, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Hayırlı işler kardeşim.
Sağ olun.
Saç sakal olayında kampanya başlattık. Hepinizi bekliyorum. Yalnız gelmeden önce mutlaka arayarak ya da mesaj yoluyla randevu alınız.
Tabii tabii olur.
Hayırlı işler.
Sağ olun size de. Bu ara kampanya da moda oldu ha. Herkes kampanya yapıyor.
Bak gördün mü? Bütün gün böyleler. Hiç huzur vermiyorlar. Başladılar yine. Hadi gel biz içeride oturalım.
Allah Allah. Normalde böyle insanlar değillerdi ama.
Hayırdır baba, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? İşte barikat yapıyorum oğlum.
Barikat mı?
Çok haklısın baba. Ben de şöyle bir kazma kürek alayım, bir hendek kazalım böyle, tamam mı? Allah muhafaza savaş çıkarsa Tabbal ailesi hazırlıklı olsun. <laughs>
Oğlum niye öyle diyorsun? Ya siz bu evde oturuyorken ne güzel avlu girişimiz ortaktı, birlikte kullanıyorduk. Şimdi hırgür eksik olmuyor ki, ne yapayım, ben de kapatıyorum işte. Yarın Çilingir'e gideceğim, iki anahtar yaptıracağım. E bundan sonra giriş çıkışları da ön kapıdan yapacağız. Olacak bitecek.
Şu geldiğimiz hale bakın ya. Ya öyle üzülüyorum ki baba.
E ne yapalım canım? Babam da doğru söylüyor şimdi. Allah iyilerle karşılaştırsın. Hakkımızda hayırlısını nasip etsin.
Amin.
Amin amin. Sen üzülme kızım, bir şey yok. Ben hallediyorum. Hadi.
Yardıma ihtiyacın var mı baba?
Yok yok, bir çivi de oraya çakacağım, olacak bitecek işte. Hadi bakalım.